Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir sorulanlar videosu ile sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi bu seride yedi hisseyi on dakikada hızlıca anlatıyorum. Önemli seviyelerine dikkat çekiyorum. Hafta kapanışında ele alamadığım hisseleri almaya çalışıyorum. Ee, sizin yine isteklerinizi dikkat almaya çalışıyorum olabildiğince. Ve e, bir yorumlama yapıp geçiyorum. Hafta kapanış videosunu unutmayın izlemeyi. Orada otuz iki otuz üç tane hissenin analizi bulunuyor. Takibini yaptığımız birçok hissenin son durumları orada. Ee, bir önceki video arkadaşlar, onu izlemeyi unutmayın. Ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İzleyen herkes kanala abone olursa ciddi bir artış olur sayımızda. Ee, ama genelde izleyenlerin yüzde ellisi altmışı abone olmuyor. Lütfen üşenmeyip abone olmanızı rica edeceğim. Yine beğenip yorum yapmanız da kanalı YouTube'da önerilenler sekmesine çıkarıyor. Teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, yarın da bir istek hisse analiz videosu çekmeye çalışacağım. Yani daha böyle on beş hisselik birazcık daha geniş bir video. En azından yirmi yirmi beş dakikalık bir video. Ee, yine isteklerinizi de yorumlara yazmaya devam edebilirsiniz. Ben hem hafta kapanış videosundaki yorumlarınızdan hem Twitter'daki yorumlarınızdan e, videolar çekiyorum. Twitter'da zincirler yapıyorum. Twitter'da iki zincir yaptım şimdiye kadar. on sekiz tane hisse analizi yaptım. Hatta tekil hisselerle beraber yirminin üzerinde hisse analizi gerçekleştirdik. Bu gece de devam edeceğim yine. Ee, yarın da gün boyu grafik paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden isteklerinizi yazabilirsiniz. Lafı daha da uzatmadan başlayalım. İlk hissemiz Enkai arkadaşlar. Çok uzun bir süredir yatay kalan bir Enkai var. Yani şu an otuz beş T L fiyatında Enkai, e, tam bir sene önce de otuz beş T L fiyatındaydı. Yani endeks beş binlerdeyken Enkai hangi fiyattaysa hala aynı fiyatta arkadaşlar. Benim aslında çok beklentili olduğum bir şirkette Enkai ama en fazla kırk bir kırk ikilere kadar götürebildik. Daha fazla götüremedik. Ve buralarda takılmaya devam ediyor açıkçası. Ee, Ukrayna tarafındaki gerginlik bitmeden de sanki hareket etmeyecek gibi. Ee, Enkai'de o beklediğimizi tam anlamıyla bulamadık. Ee, aslında temel manada da harekete aç olduğunu düşünüyorum ben. Belli ki oradaki gerginliğin bitmesi bekleniyor diye düşünüyorum. Ee, temel manada, özür diliyorum, teknik manada da kanal kırılımı e, önemli olacaktır. Burayı izlemek lazım. Bakın kanal orta bandından üçüncü kez destek buluyoruz. Burası otuz dört T L, otuz dört T L çok güçlü bir destek arkadaşlar. E, şurası önemli bir seviyeydi. Burayı kaybetmek iyi olmadı tabii ki. Bakın.
Ee, burası da artık kanalın üst seviyesiyle neredeyse aynı olacak. Ee, buradan alınan bir tepkide ilk direncimiz yine otuz dokuz T L olacak arkadaşlar. Burada hem bir düşüş yönlü F T R var hem de trend çizgisinin direnci var. Şimdilik otuz dört ile otuz dokuz arasında gidip gelen sıkışan bir N K'yı görebiliriz. otuz dört T L altı kapanışlar bizi sıkıntıya sokar. Yeniden otuz T L'ye bir, e, hareket görebiliriz diye düşünüyorum. Kanal zirvesi de kırk iki T L, kırk iki T L üzeri kapanışlarda, e, daha güzel bir N K'yı izleriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Entra çok soruldu Entra. E, Twitter'a grafiğini atmıştım ama buraya da alayım dedim. Yeni bir arz tabii. Yeni arzlar çok ilgi görüyor. Genellikle en çok sorulanlar da onlar oluyor. E, şimdi öncelikle şeyi söyleyeyim. Ya benim için önemli olan günlük grafik arkadaşlar. Günlük grafik oluşmadan, oturmadan, e, çok yorum yapmayı sağlıklı bulmuyorum. Zaten yeni arzlara da çok dahil olmuyorum. Ne zaman dip yaparlarsa, e, o zaman grafiğine göre, e, dahil olmaya ya da dahil olacaksam, e, dahil olmaya çalışıyorum. Çok acele etmiyorum bildiğiniz gibi ki artık siz de bunu bildiğiniz için, e, yazarken söylüyorsunuz hocam daha grafiği oluşmadı diyorsunuz, fark ediyorum. E, o yüzden ben de, e, küçük zaman dilimlerinde en azından size bir fikir vermek istiyorum. Şimdi otuz dakikalıkta şöyle bir sıkışması var ki bu sıkışma yukarı kırılmış. Ee, bir retest, tam olarak bir retest denemez ama yapmış gibi gözüküyor. Şimdi burada önemli olan kısım, e, kaç diyelim? on üç altmış altı diyelim. on üç altmış altı ya da on üç altmış diyelim biz buraya. on üç altmış altında otuz dakikalık bir kapanış gelmezse eğer yukarı yönlü bir atak başlangıcı olarak okuyabiliriz bunu arkadaşlar. Kırmızı kutu ciddi bir direnç. Kırmızı kutuya kadar bir hareket görebiliriz. on üç altmış altında kapanışlar görürsek, e, birazcık daha yorarlar diye düşünüyorum. Fiyat birazcık daha geri gelmek isteyebilir arkadaşlar. on üç altmış altı kapanışlarda dip tahmin etmeye çalışmayın. Bırakın fiyat dibini bulsun. Ondan sonra hareket edersiniz. Çok acele etmemenizi tavsiye ederim. Son halka arzlarda yaşananları da gördükten sonra, ee, bence çok aceleci olmayın sevgili arkadaşlar. Froto, Froto'da haftalığa gelelim hemen. Günlüğe mi gelelim? Ha, şu şeyden dolayı. Yok, bundan dolayı da değil. Bunu nerede çizmişiz acaba biz? Ha, burada şey verildi değil mi? Tamam, doğru. Ee, temettü dağıttı ya Froto. Şimdi yükselen trend, yükselen trendten destek aldık. Nereden? bin yüz T L'den. bin yüz T L'den alınan tepkiden sonra, e, yönümüz yukarı dönebilir. Çünkü burası kısa da güzel bir trend çizgisi arkadaşlar. Bayağı da bir temasımız var. Bol da bir temasımız var. O yüzden güzel bir trend çizgisi. Bin yüz T L altında kapanış gelmedikçe bence kanal zirvesine yeniden bir hareket yaparız gibi gözüküyor yani. Yeniden bir hareket olabilir. Şurayı da şöyle yapalım.
Düzenleyelim. Kanal zirvesi de hatta birazcık daha mı çekelim? Hı. Kanal zirvesi de arkadaşlar bin yüz seksen dokuz T L. Bura üzerinde gelecek bir kapanış. Yeniden, e, Froto'da bir yükseliş nidası ortaya çıkaracaktır. Ve grafik biraz karışmış. Ben bunu bir ara düzelteyim. Buralar artık çok söz konusu olmayacağını umduğumuz için kapatalım. Hatta şuradan bile bir yükselen trend çıkabilir. Çıkmış da vallahi, bakın tam buradan dönmüş. Bunu çıkaran da bu dursun. Bu daha güçlü. Bakın gördünüz mü? Çok nefis, bol temaslı yedi yüz on T L'den beri gelen bir yükselen trend. bin yüz T L altı kapanışlara dikkat etmek lazım. bin yüz T L altı kapanış gelmezse yeni zirveye gideriz gibi gözüküyor arkadaşlar Froto özelinde. Sayas. Sayas'taki görünümle Yeotek'teki görünüm çok aynı. Kırılım geldi ama kırılım sonrasında ee, çok güç bir retest yani. Bakın fiyata yapışa yapışa düşen kırmızı mumlar, son anda gelen bir yeşil mum, yani zorlama bir retest var burada. Tek güzel tarafı şu ki dipler yükseliyor. Bakın dip, dip ve dip. Yükselen dipler var. Bunlar pozitif emareler arkadaşlar. doksan T L üzeri bir kapanış görürsek Sayas'ın üç haneler atağının başlayacağını düşünüyorum ama iki hareketleri doksan T L üzerinde kapanış yapamadık. Ee, bu bir retest ise eğer haftayı iyi başlamasını düşünürüm. Sayas'ta da Yeotek'te de aynı durum var dediğim gibi. Aynı zamanda şurada da bir yükselen trend var gibi arkadaşlar, bakın. Şöyle bir yükselen trend burada da var. Hatta bunu çeksek buradan bir şeylere gelir mi? Yok, gelmiyormuş. Ee, seksen üç yetmiş beşteyiz. doksan üzeri kapanışlar bizim için kıymetli olacak. Sayas'a birazcık daha orta uzun vade bakıyorum ve orta uzun vade için çok ucuz noktada olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki bu benim fikrim arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermediğini de söylemek isterim sevgili dostlar. Zirvesinden yüzde kaç geride? Yüzde kırk beş geride. Asuzu, Asuzu'nun Cuma günü yaptığı hareket sertti. yüz on dört T L önemli Asuzu için arkadaşlar. Bak haftalıkta bakalım. doksan yedide biraz zorlandık beklediğimiz gibi. Sonrasında da orayı geçince hedefimiz neresi? Son zirve tabii ki. O da yüz yirmi dört T L. yüz yirmi dört T L son zirve olduğu için buradan satış yememiz bir nebze normal arkadaşlar. Anormal değil. Şimdi doksan yedi ile yüz yirmi dört arasında gidip gelen bir Asuzu görülebilir. Anormal olmaz. doksan yediye bir retest anormal olmaz. Direkt kırıp gidebilir ama gitmezse anormal olmaz diyorum. Ne zaman anormal olur? doksan yedi altında bir, e, Hafta kapanışı görürsek biraz sıkıntı olabilir. doksan yediyi koruduğumuz müddetçe buradaki her oyalanma fiyatın yukarı gidişi için potansiyel güç biriktirmedir. Ben pozitif okurum bu durumu arkadaşlar. yüz yirmi dört üzeri kapanışta e, harekete geçme kapanışıdır. Benim gözümde Asuzu özelinde bir problem yok. Borusan'ın grafiğini de Twitter'da paylaştım. Dolar bazlı çok güzel bir grafiği var. Onu da burada yineleyeyim yine. Yorumlarda çok sorulmuştu hafta kapanış videosunu almadığım için. Burada weekly yani haftalık bir F T R'miz var arkadaşlar. Bu haftalık F T R e, dip olarak kalır fiyatta diye düşünüyorum ben. on beş yirmi, on yedi yetmiş dört ve bir de sıkışmamız var. Bu sıkışmanın kırılımı da on dokuz doksan yirmi dolar bandına denk geliyor. yirmi dolar üzeri bir borusan kapanışı bence fitili ateşleyecektir ve yukarı yönlü bir hareket başlayacaktır diye düşünüyorum. on yedi altmış beşte şu an için destek seviyemiz. Çok uzun süredir düzeltme içerisinde, zirveden yüzde elli iki aşağıda. yirmi dolar kapanışını artık ay bitmeden bekliyoruz. Borusan tarafında arkadaşlar yakın takibe devam ediyorum. Ben gayet güzel bir grafik olduğunu da düşünüyorum. Diplerde olduğunu da düşünüyorum ayrıca. BIST otuzda fiyatlamada hala. Kuzeyboru, Kuzeyboru'da tek bir seviye vermiştim arkadaşlar size. Geçerliliğini sürdürüyor. yüz yirmi bir nokta dokuz üzerinde kapanış gelmediği müddetçe negatifim. Kapanış gelirse pozitifim. Nereye kadar? yüz elli sekiz yediye kadar. Sadece yüz yirmi bir nokta dokuzu takip ediyorum. Aşağıda net bir dibimiz yok. Sadece yüz yedi yüz sekiz bandı biraz destek olarak çalışıyor ama çok da güvenmemek lazım. Benim burada takip ettiğim tek nokta yüz yirmi bir nokta dokuz. Üzerine de öyle iğneyle falan bir, e, kapanış istemiyorum. Güçlü bir mumda kapanış istiyorum. E, o zaman güzel bir kuzey boru izleyeceğimizi tahmin ediyorum ama yüz yirmi bir nokta dokuz geçilmeden tamamen negatifim burada arkadaşlar. Çok da analizi dallanıp budaklandırmaya gerek yok. Zira bakın bir temas, iki temas, üç temas geçemeyip geçemeyip boşuna zaman kaybederdiniz eğer işlem almış olsaydınız. Yani Mart'ın başından beri bir aydır burada bekliyor olurdunuz, Mart'ın ortasından beri. Sevgili dostlar, bugünlük benden bu kadar. Yarın da bir video olacak muhtemelen. Orada görüşmek dileğiyle. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum.